Kadın çocuk demeden Müslümanları katleden, eşi görülmemiş bir vahşete imza atan İsrail, savaş uçakları ve füzelerle Gazze kent merkezinde sivilleri ve evleri göz kırpmadan vuruyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin merkezindeki Nuseyrat mülteci kampı bölgesindeki bir eve saldırı düzenledi. Saldırıda şehit olan ve yaralananlar bölgedeki El Avde Hastanesi'ne getirildi. Saldırı düzenlenen binada arama kurtarma çalışması yapıldı. Bureij mülteci kampında ise bir binaya düzenlenen saldırı sonucu bölgeden dumanlar yükseldi. Katiller ordusu durmadı. Bu kez Gazze şeridinin Refah kenti yakınlarındaki El Alan bölgesinde insani yardım almak için bekleyen Filistinlilere saldırı düzenledi. Saldırıda şehit olan Filistinliler için Han Yunus kentindeki Nasr Hastanesi'nde cenaze töreni düzenlendi. Şehitlerin yakınları büyük üzüntü yaşadı. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine yönelik yıkıcı saldırıları aralıksız sürerken uygulanan ambargo nedeniyle bölgedeki insani kriz derinleşiyor. Bir hayır kurumu tarafından Gazze'nin güneyindeki Han Yunus'un El Mevasi bölgesindeki çadırlarda yaşamını sürdüren yerinden edilmiş Filistinlilere sıcak yemek dağıtımı yapıldı. Yemek alabilmek için aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda Filistinli izdiham oluşturdu. Hayatta kalan Filistinlileri açlığa ve susuzluğa mahkum eden İsrail, şimdi de Gazze şeridinin kuzey ve doğusunda geniş bir bölgenin tahliye edilmesini isteyerek bu bölgelere saldırı düzenleyeceğini duyurdu. Saldırı tehdidinin ardından bölgedeki Filistinliler göç etmeye başladı.